Merhaba sevgili arkadaşlar, Yıldızım Tarot kanalıma hoş geldiniz. Bu videomda sevgili Aslan burçlarını ve yükselen burcu Aslan olan arkadaşları Nisan iki bin yirmi ikide neler bekliyor? Hep birlikte onun açılımını yapacağız. Bakalım yılın dördüncü ayında sevgili Aslan burçlarını neler bekliyor? Aa, düşünceler, düşünceler, bir şeyler yapmalıyım, bir şeyler olmalı derken sevgili arkadaşlar bakalım. Allah Allah. <laughs> Şey gibi oldu. Şimdi sevgili arkadaşlar, bu seferki açılımımda her burç için farklı bir desteden bir de en sonda açıp e, çevirip yorumlayacağım bir e, kart daha, ek kart çektim ve bu e, farklı tarot destesi değil, sadece bakalım o da bize genel olarak Nisan ayı için ne demek istiyor. O şekilde bir e, desteğe daha başvuracağım. Peki şimdi sevgili arkadaşlar, neden şaşırdım onu size söyleyeyim. E, duygusal hayatımızda yıkılan kule çıktı, bir şeylerin bitişi, şok şeyler. Ama şimdi onu da söyleyeyim. Her bitiş kötü değil tabii ki. Bitmesi gereken, kurtulmak istediğimiz bir durumlar bittiği zaman oh be deriz. Yani bu da o tarzda bir şey. Çünkü işte de baktığım zaman evet kafaya takma var ama bir yanda da kutlama var. Yani her şey o kadar e, iç içe ki olumsuz da var ama olumlular ağır basıyor. Şimdi gelelim sizin zaten burada da e, belirleyici kartınıza. Aşıklar kartıyla dünya kartı çıktı. Onun için çok şaşırdım Allah Allah diye. Yani iniş çıkış iniş çıkış ama e, belirleyici kart süper. Yani sevgili arkadaşlar, Nisan ayında bir kere sevdiklerinizle, yani bu aşık olduğunuz kişiyle de olur, e, ailenizden çok sevdiğiniz kişilerle de olur, e, çok yakın, uzun zaman görmediğiniz, çok özlediğiniz bir arkadaşınızla da olur. Çok sevdiğiniz, yürekten sevdiğiniz insanlarla bir araya geleceğinizi gösteren bir karttır bu. Birinci yorumunu yapıyorum sevgili arkadaşlar. İkincisi, bir bölümümüz için bu şekilde. Bir bölüm için gerçekten aşık olacağınız, Nisan ayında kişiyle karşılaşacağınızı gösteren bir karttır bu. Bir bölümünüz için, şimdi bu e, genel açılımda çıktığı için sevgili arkadaşlar, e, iş hayatınızda Eğitim hayatınızda yeni bir şeylere başlayan, bir şeylere imza atma, evet deme, bir sözleşmeye, bir birlikte çalışmaya, bunları da gösteren bir karttır sevgili arkadaşlar. Yani ama her şekilde de çok güzeldir ve çok olumludur ve bizi çok mutlu edecek bir şeyleri yaşayacağımızı gösteren bir karttır. Peki dünya kartı zaten destenin en iyi kartı. Yani dünya kartı bir şeylerin tamamlanması, emek verdiğimiz bir şeylerin artık sonuca bağlanıp onun başarısını yaşamamız, kendimizi dünyanın merkezinde hissedecek kadar mutlu hissetmemiz, mucizevi, başarılı bir dönemi gösterir sevgili arkadaşlar ve büyük bir şansın kapımızı çalacağını gösterir. Sevgili Aslan burçları ve yükselen burcu Aslan olan arkadaşlar, şu an buradaki bu olumsuz kartların hiçbir etkisi yok. Demek ki bunlar da olumlu yönde olacak gelişmeler. İş hayatınızla başlıyorum. İş hayatınızda bir kere güzel bir e, adımlar atacaksınız ama nasıl adımlar? Bir bölümünüz oturup şöyle düşünecek. Ben şunu şunu yapmak istiyorum. Peki bunların oluşması için nasıl hareket etmeliyim? Bunu yapmalıyım. İlk adımı atacak Nisan ayında. Ama bunun sonucunu birkaç ay sonra ya da bir süre e, Nisan'dan sonraki bir sürede onu e, yaşayacağını bilecek. Çünkü para şövalyesi üçüncü adımını birinci adımdan hesaplayan bir insandır. Ters mi oldu cümle? Hayır, doğru oldu. Yani ileriyi daha ilk adımdan hesaplar. Yani ben bugün bu adımı atıyorsam ileride şuraya varacak bu attığım adım ve evet ben bunu istiyorum. Çünkü çok zekidir, çok akıllıdır ve adımlarını hep sağlam basan bir insandır. Kesinlikle hayatında şansa yer yoktur. Muallaklığı sevmez. Net görmek ister, geleceği de görmek ister. Emin olmadığı adımı da atmaz. Bu böyle bir insanı gösterir ve sevgili Aslan burçları, siz de o şekilde bir yapıya sahipsiniz ve işinizle alakalı sizi kariyerde olsun, eğitimde olsun ve e, maddi olarak, getiri olarak sizi daha iyi yere, yere taşıyacak olan adımlar atacaksınız Nisan ayında. Evet, bunu kolay yapmayacaksınız sevgili arkadaşlar. Çok düşüneceksiniz. Gece uykunuz da kaçacak, huzurunuz da kaçacak. Çünkü hep şundan korkacaksınız. Yanlış adım atmamalıyım. Boşa zamanımı, paramı harcamayayım. Doğru adımı atayım. Onun için de enine boyuna bayağı bir düşüneceksiniz. Peki sonuç? Sonuç çok güzel olacak. Değnek dörtlüsü sevgili arkadaşlar.
Sizi ister eğitim olsun, ister işinizle alakalı olsun, isterse bu adımı evinizle alakalı atın eğer evde oturuyorsanız. Sonucu çok güzel olacak ve başarılı, güzel, kendinizi huzurlu, mutlu hissedeceğiniz bir adım atacaksınız. Ve bunun sonucunda da kendinizi kutlayacaksınız sevgili arkadaşlar. Yani evet, buna karar verene kadar biraz zorlanabilirsiniz ama verdiğiniz zaman bu kararı güzel adımlar da atacaksınız, bir şeyleri başlatacaksınız ve bunun sonucu da sizi güzel bir yere getirecek. Gelelim duygusal hayatınıza sevgili arkadaşlar. Duygusal hayatınızda sürekli birileriyle bir çekişme halindesiniz. Yani Nisan ayı en azından şöyle çıkıyor ama bunu hemen çok kötü düşünmeyin. Yani böyle bir e, kılıç şövalyesi gibi değil bu. Böyle ağzına geleni sayar, e, öfke patlaması yaşar, sürekli asabi sinir, öyle değil. Bunu şey tarzında düşünün arkadaşlar. Bir şeyle size geliyorlar. Onu ikna ediyorsunuz, gidiyor. Aradan bir süre geçiyor. Aynı konuyla aynı kişi tekrar karşınıza geliyor. Yani bir değil, hadi bunu tamam diyorsunuz, idare edeyim. Hadi bunu da idare, hadi en sonunda buraya geliyorsunuz. Yani bir değil, iki değil, bu ne ya falan oluyorsunuz ya. Bu o tarzda bir şey sevgili arkadaşlar ve daha önceden yaşamış olduğunuz, hallettiğinizi düşündüğünüz bazı mevzular Nisan ayında yine önünüze gelecek. Muhtemeldir ki yine aynı kişiler tarafından önünüze gelecek ve artık diyeceksiniz ki yeter. Yani artık ben bunu idare etmiyorum, tolere etmiyorum, bilerek mi yapılıyor ya da benim neden yani sürekli ben taviz veren oluyorum, ben artık bağımsız, özgür olmak istiyorum diyeceksiniz sevgili aslan burçları ki zaten çok fazla baskıya, bir şeylere gelemiyorsunuz ve gözünüzden birileri çok fena bir şekilde düşecek sevgili arkadaşlar. Ve bir, bir bölümünüz için ilişkiyi bitirmedir bu. Ee, evliyseniz boşanmadır. Flörtünüz varsa bitirmedir. Herkesin kendi yoluna gitmesi, daha doğrusu da siz kendi yolunuza gitmeyi, özgür, bağımsız olmayı isteyeceksiniz. Buna yönelik adım atmaya çalışacaksınız. En azından Nisan ayında bunun kararını vereceksiniz arkadaşlar. Bir bölümünüz. Bir bölümünüz içinse hiç ummadığınız belki de bir insanla bir münakaşaya girmeniz gerekecek. Yani aslında münakaşa da değil, bir fikir ayrıcalığı oluşacak ve siz o insanın birdenbire o kafanızdaki kişiyle alakasız biri olduğunu fark edeceksiniz. Gözünüzden düşüp tepe taklak olacak o kişi. Bir bölümünüz içinde bu bu şekil.
Farklı versiyonların hepsini kısa kısa söylemeye çalışayım. Çok fazla arkadaşlar, her birinin kombini var. Ama şöyle söyleyeyim. Hepsine küçük de olsa değinmeye çalışıyorum. Çünkü evli olanınız var, sevgilisi olanınız var. Hiçbir şekilde bunları olmayıp da tek takılıp ailesiyle yaşayanınız var. Her çeşit var. Onun için biraz biraz hepinize bir şeyler söylemeye çalışıyorum. Ee, genel olarak ama Nisan ayında şunu söyleyeyim sizlere. Daha özgürlük, daha bağımsız, özgür, bağımsız olmak isteyeceğiniz bir ay olacak ve doğada, dışarıda gezip tozmak isteyeceğiniz bir ay olacak. Ve bir bölümünüz içinde sevgili arkadaşlar şok haberler, sürpriz gelişmeler olacak. Ee, bunların dediğim gibi yıkım gibi dursa da, kötü gibi dursa da belirleyici kartlarınız o kadar güzel ki bunlar sizin hayrınıza olacak arkadaşlar ve bu olumsuz yaşayacağınız şeylerde şunu da bilin. Evet, belki birileriyle tartışacaksınız, onun gerçek yüzünü görüp hani bir şok yaşayacaksınız. Ben bu kişiyi böyle bilmiyordum diyeceksiniz ama bunu da öğrenmeniz sizin hayrınızadır arkadaşlar. Böyle düşünün. Peki gelelim sağlığınıza. Sağlığınızda sevgili arkadaşlar bir kere maşallah güçlü. Yani bakar mısınız burada da aslan var zaten, kendinizi aslan gibi hissedeceksiniz. Sağlıklısınız maşallah. Güzel bir şeyleri başlatmışsınız. Hemen olmasını istiyorsunuz. Hemen sonuca e, varmayı istiyorsunuz. Ama üç vakit var sevgili arkadaşlar. Bir şeyleri bir bölümünüz sonuca bağlamak için üç vakti beklemeniz gerekiyor. Bir bölümünüz ise sevgili arkadaşlar bir şeyleri e, başlatmak için üç vakti beklemeniz gerekiyor. Ama genel olarak size şunu söyleyeyim. E, geleceğe güvenle bakıyor olarak çıkmışsınız burada. Sağlığınızla alakalı gerçekten güzel şeyler olacak. E, adım atmışsanız, başlatmışsanız, doğru şeyleri başlatmışsınız. Başlatmayı da düşünüyorsanız doğru şeyleri başlatacaksınız sevgili aslan burçları ve genel olarak da maşallah herhangi bir sağlık sıkıntınız da yok. Peki bakalım bu destemizin kartı bize ne demek istiyor? Yukarıdan bak diyor. Büyük resmi görün. Sevgili aslan e, burçları ve yükselen burcu aslan olan arkadaşlar. Gerçekten olaylara dışarıdan objektif bakarsak, bakış açımızı değiştirirsek çok daha olayları farklı görüyoruz ve bu da çok doğru çıktı. Çok tamamlayıcı bir kart olarak çıktı. Az önce söylediğim gibi yıkım yaşayabiliriz, şok haberler alabiliriz, bir şeylere yeter diyebiliriz, birilerinin gerçek yüzünü öğrenebiliriz ama bunun içinde kendimizi üzmek yerine olaya daha büyük resmi görmeye çalışıp Bize hay-, hayırlı olan tarafı, hayra, e, vesile olan tarafı görmemiz gerekiyor. O zaman çok daha sağlam bir şekilde hayatımıza devam edeceğiz sevgili arkadaşlar ve olumsuz, e, çürük olan kişileri aslında hayatımızdan ayıklamayı görece-, e, başaracağız ve daha sağlam bir şekilde ilerliyor olacağız. Evet sevgili Aslan burçları, güzel çıktı gerçekten, çok güzel bir şekilde e, bir Nisan ayı sizleri bekliyor. Ben de Aslan burcu olarak memnun oldum. En azından güzel çıktı gerçekten. Bakalım Mayıs ayında neler bizi bekliyor. Onu da yeni videomda, yeni açılımımda hep birlikte bakıp göreceğiz. O zamana kadar kendinize çok iyi bakın. Sevgiyle kalın ve hoşça kalın.